Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle <clears throat> e, Brawl Stars'ta yirmi tane Legendary, yani efsanevi Star hediyesi açacağız.
Bu oyun sahtedir.
Evet, haklı.
Kim haklı? Kim sana seslendi ki?
Çağan sensin.
Burada kimse yok bir kere.
Şaka yapıyor arkadaşlar, ona inanmayın.
İnanan kim? Sen bir şey yapmıyorsun ki. Burada halay çekiyorsun sadece.
Evet arkadaşlar, iki tane açtık. Sıra üçüncüde. Spike'ın şey hali geldi. Kostümü geldi. Bunda da Max geldi. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, şu anda beşinciyi açıyoruz.
Ronaldo gelir.
Ve Rosa'nın kostümü geldi. Mantis Rosa.
Ronaldo sana gelir girer.
Bundan Spike'ın şey hali geldi. Gold Spike. Evet arkadaşlar, bir tane yanlışlıkla açtım. Meg'in kostümü geldi. Evet, sıradaki. Ve Byron geldi. Evet. Bir tane daha açıyoruz.
Büyük başarı.
Arkadaşlar. Şimdi onuncudayız.
Kar Arena.
on tane, ay pardon dokuzuncudayız. on bir tane kaldı. Byron'ın kostümü geldi. Az önce Byron, şimdi kostüm. Evet, onuncudayız. Şimdi de B geldi.
Vah vah vah. Yazık.
Evet arkadaşlar, on birincideyiz. Nani geldi.
Ronaldo bu.
Ne Ronaldo'su?
Aa, Messi geldi.
Rico gel. Kostüm geldi.
Messi Messi.
Arkadaşlar.
Ronaldo.
Evet arkadaşlar, on üçüncüyüz. Bunu Çağan açsın.
Ronaldo sana gelir.
Ayağıyla bastı.
<laughs>
Nani'nin altın kostümü geldi. Ve Squeak geliyor.
O sırada Nani'nin kostümü giyince Arda'nın üzüntü.
Evet arkadaşlar, on beşincideyiz.
Ronaldo sana gelir. Ar Arkadaşlar arkada nasıl açtığımı görseniz.
Edgar çıktı.
Ronaldo sana girer. Ronaldo sana gelir.
Bunu da sen aç. Sen açıyor. Ama dirseğiyle açıyor.
<laughs> Bas, öyle bir hızla basıyorum ki anlamıyor.
Hank Ro- Rodeo Hank çıktı.
O kadar güçlü basıyor ki anlamıyor.
Aferin. Evet arkadaşlar.
Ronaldo sana gelir.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Ee, on sekiz, on yedincideyiz.
Messi gol atınca
<laughs> Evet. Bonnie çıktı.
Çok kötü. Arasa'da Bonnie'nin kostümü çıkmıştı bir ara.
Evet. Şimdi sıradaki Janet.
Ronaldo çıktı.
Ama gold. Yani altın.
Arkadaşlar Ronaldo çıktı. Bu Ronaldo.
Arkadaşlar bunu ben açıyorum. Crow geldi.
Arkadaşlar bu son iki bu arada. Bu, bu şimdi son bir kaldı. Sıra bende. Hazır mısın?
Aç.
Arkadaşlar sonuncusunu açıyorum.
Sonuncuya bakmayacağım. Tik çıktı.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar ilk önce ayağımla, ondan sonra dirseğimle, şimdi kafamla açtım.
Evet arkadaşlar video Evet arkadaşlar video bitti.
Arhan iyi ki bana
Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
unutun.
Bay bay.
Görüşürüz.